Özellikle bu
Evet, kolay gelsin. Sağ
Sağ olun.
Sağ olun. Hayırlı olsun inşallah. Sağ olun. Jeneratör.
Geçen sene de
İstanbul Sancaktepe'de, Şanlıurfa'da sanayide.
Allah razı olsun. Urfa'da ilk ve tekiz başkanım. Evren Sanayi'de üretiyoruz. Tamamen yerli malımız. Urfa'mıza hayırlı.
İnşaat İnşallah. Belediye inşallah bir kat. Çok seviyorum vallahi evet. Bize mi takdim ettiniz? Zahmet oldu. Sağ olun. Merhaba, sağ olun. Evet. Merhaba, sağ olun. Tebrik ediyorum, sağ olun. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun.
Gel başkanın yanına.
Ne zamandan beri?
Bir yıl oldu.
Bir yıl daha yeni ha.
Aynen aynen. Sağdayız yani.
İyi, çok iyi inşallah. Hayırlı olsun inşallah. Üretimimiz nerede?
Üretimimiz gidici organize.
Aynen.
8 saate 100
Siz de iyisiniz.
Sağ olun.
Evet, yine güzel bir fuar organizasyonu arkadaşlar düzenlemişler. Biz de bugün açılışını yaptık, kısmet oldu. Öncelikle tebrik ediyorum.
Hem emeği geçen fuar firması arkadaşlara, hem bizim bürokrat arkadaşlara, hem de bu fuara katılım sağlayan bütün değerli katılımcılara ben teşekkür ediyorum. Gerçekten Urfa için bu sene sektör biraz krizde olmasına rağmen bölgede aldığım bilgilere göre tek inşaat yapı dekorasyon fuarı olarak organize edilen fuar. Geniş çaplı tabii, güzel bir katılım var. İnşallah hem Urfa'mıza hem memleketimize hem de bölgemize bir faydası olur. Ben tekrar emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum.